Selam, hoş geldiniz. Bugün tako yapacağız. Bir tane çok lezzetli, yumuşacık böyle tiftik et yapacağız aslında. Bir yandan da yanında bu eti pişirdiğimiz işte çok besleyici ve çok lezzetli bir çeşit sos da yapmış olacağız. Aslında böyle hani bandırıp yedikleri bir şey ama bir yandan da içine birazcık daha et parçaları, birazcık daha işte sebze falan ekleyerek kaşık kaşık da takonun yanında içebileceğiniz bayağı böyle bugün çok lezzetli şeyler yapacağız yani kısaca. Şimdi normalde bu tarifte gerdan eti kullanabiliyorlar veya işte kaburga üstü falan hani böyle bol yağlı ve birazcık da kemikli et kullanmayı tercih ediyorlar. O yağ çünkü eridikçe hazırlayacağımız sosa lezzet veriyor falan. Kemik de aynı şekilde. Ben de dana incik aldım. Şimdi incik birincisi çok seviyorum. İkincisi böyle kısık ateşte uzun pişirmeye çok müsait. Bir de kemik iliği var. Hani bu tarz soslu yemeklerde kemik iliği gerçekten bayağı lezzetli oluyor. bir kilo sekiz yüz gram falan etim var toplam. Benim tabii bu yaptığım ölçüden on tane falan tako çıkar, belki on iki. O yüzden rahatlıkla yarım ölçüde yapabilirsiniz. Tarif toplam dört saat falan sürüyor. Hani başlamadan evvel ona göre ayarlarsınız. Hiç önden hazırlığım yok. Marine falan hiçbir şey yapmayacağız. Sadece etlerim oda sıcaklığında ve şimdi mühürleyerek başlıyorum. Tenceremi ocağa aldım. Orta ateşte ısıtmaya başlıyorum. Kolay mühürleyebilmek için birazcık ufaltıyorum. Ha bu arada gözünüze sinir falan çarparsa onları da ayıklarsınız bu aşamada. Şimdi altını iyice yakıyorum. iki üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim. Etleri altlı üstü mühürleyeceğim. Hepsi sığmayacak tabii. O yüzden iki ayrı bölümde yapacağım. Etleri böyle tavaya koyuyorum. İyice de bastırın. Bütün yüzeyini kaplayacak kadar tuz atıyorum. Çevirdiğimde öbür tarafını da tuzlayacağım bu arada. Her tarafını bir buçuk iki dakika yüksek ateşte mühürlüyorum. Yani böyle bakın güzel kahverengi renk alacak. Kalın parça etlerin yanlarını da mühürlemeye çalışıyorum. Bunları ayrı bir kaba aldım. Kalan malzemelere geçelim. Bir tane orta boy soğanım var. Bunu küp küp doğruyorum. Şöyle ayrı bir tabağa alalım. Ancho ve guajillo diye iki tane biber kullanılıyor genellikle. Ve bunlar hem acı hem de kurutulmuş biberler. Bizim marketlerde bulamadım. Ben de kendime bir sürü biber aldım. Bu kullanacaklarım süs biberi. Bunlar tatlı. Bu zaten kapya biberi. Bu da tatlı biber. Ama rengi çok güzeldi. O yüzden bir tane koymak istedim. Bunlar da kurutulmuş acı biberler. Ama çok acı değil. Yine de artık ne kadar acı ne kadar tatlı istediğinize göre biber çeşitlerini ayarlarsınız. Şimdi bunların çekirdeklerini çıkaracağım.
Olabildiğince iri doğruyorum. Çünkü sonra çıkarıp rondodan geçeceğiz. Çok erimesin yani. Bu boy iyidir. Minnoşların da çekirdeği var mı? Yok. <laughs> Kurutulmuş biberleri de şöyle kenardan soyup ortasındaki çekirdeklerini alabilirsiniz. Ocağın altını tekrardan yakıyorum. Soğanlarımı ekledim. Bir tutam tuz ekliyorum. Şöyle bir iki dakika çevirelim. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ama domates mevsiminde olsaydık bunun yerine iki üç tane domates eklerdim. Biberleri de atıyorum. Şimdi sekiz su bardağı yaklaşık bir buçuk litre su ekliyorum. Şimdi baharatlara geldik. bir çay kaşığı kimyon ekledim. bir çay kaşığı tane karabiber. bir çay kaşığı toz kekik. Şu üç tane defne yaprağım var. Onu atıyorum. bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi ekliyorum. Herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Ama etiniz çok yağlıysa bunu eklemeyin. Karıştıralım. Fokurdamaya başladı. Artık etleri de içine koyuyorum. Kapağını kapattım. En büyük ocaktayım ama en kısık ateşteyim. Böyle biberler güzelce yumuşayana kadar bu gözde pişireceğim. yirmi beş dakika sonra görüşürüz. Evet, biberler bayağı yumuşamış. Bütün biberleri şimdi rondoya alıyorum. Ve böyle dört tane iri diş sarımsağım var. Hazırladığımız et suyundan da bir iki kepçe ekliyorum. Şimdi pürüzsüz bir püre haline gelene kadar rondodan geçiyorum. Evet, geri bunu tencereye döküyorum. Kapağını kapattım ve orta göz ocağıma aldım. Burada en kısık ateşteyim. Arada açıp kontrol edersiniz etin yumuşaklığını ama yaklaşık iki buçuk üç saat arası pişireceğim. Etler piştikten sonra görüşürüz. Kemikten zaten ayrılmış. Şöyle göstereyim. Kendiliğinden dağılıyor et. Gerçekten çok güzel. Of, müthiş kokuyor. Şimdi etleri bir kenara alacağım. Bunları tiftikleyeceğiz çünkü. Süzüyorum. İçindeki bütün baharatlar, kemikler falan bir kenarda kalsın. Bu aşamada artık en son bir tadına bakın. Tuz takviyesi istiyorsa tuz atarsınız. Şimdi bunları tiftikleyeceğim artık. Ben çatalla direkt girişiyorum. Et suyundan birazcık ekleyeceğim böyle soslu bir et olması için.
Çok çok güzel olmuş et. Tadına baktım tabii ki, yapacak bir şey yoktu. <laughs> Döküm plate kullanacağım ben. Tavada kullanabilirsiniz. Sadece altını yakın, sıcak olsun. Bir de tabii bu takolar peynirli oluyor. Tariflerde gördüğüm kullandıkları peynir bizim dil peynirine çok benziyordu. O yüzden bir kare dil peynirini böyle iplik iplik ayıracağım. Rende de yapabilirsiniz. Yani peynirin erimesini istiyoruz çünkü. Şöyle aldığım hazır lavaşlar var. Şimdi lavaşların bir taraflarını böyle mümkün olduğunca sadece üzerindeki yağına banmaya çalışıyorum. Tavaya alıyorum. Biraz kuru göründü gözüme. Birazcık sos ekleyeceğim. Şimdi peynir ekleyelim. En son eti koyuyorum. Bunları ikiye katlayacağımızı unutmayın. Ona göre porsiyonlarsınız. Şimdi ikiye katlayıp böyle bastırıyorum. İki tarafını da kızartacağız lavaşların. Wow. Bakın bu, bu olmuş. Altına da bakalım. Bu tamam. Sonuncu da tamam. Şimdi bunu servis ederken tabii misket limonu kullanıyorlar. Bunun içine birazcık kırmızı soğan da doğruyorlar. Biraz kişniş. Ama kişnişin aroması çok baskın. Çok baharatlı yani. Çok abartmadan biraz ekledim. Akıl tutulması yaşıyorum. İnanamıyorum ne kadar iyi. Çok iyi. Benim koyduğum acı biberlerin acısı çok değilmiş. Zaten az da koydum. <laughs> Böyle çok tatlı yakıyor ama kesinlikle aşırı acı bir şey yemiyorum. Kendi zevkinize göre onları ayarlarsınız. Ve ağır değil. Yani bir yandan da. Tabii yerken biraz eliniz ağzınız falan kirleniyor ama kesinlikle değer. Bizim ülkemizde maalesef maliyetli oluyor ama çok lezzetliydi. O yüzden umarım denersiniz. Sorularınız olursa mutlaka aşağıya yazın. Zaten soğuttum, daha fazla soğutmamak için hızlıca kapatıyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.